Global çapta oyun fiyatlarının bir süredir artacağı konuşuluyor. Özellikle AAA olan oyunların 60 dolardan 70 dolara, belki 80 dolara kadar fiyatların artacağı son aylarda oldukça tartışmalı bir konu. İnsanlar tabii ki bunu istemiyorlar doğal olarak. Ancak bugün Microsoft'tan gelen bir açıklamayla şunu öğrenmiş olduk. Geçtiğimiz günlerde Xbox Showcase'te göstermiş oldukları oyun Outer Worlds 2 80 dolar etiketiyle piyasaya çıkacak ilk Microsoft oyunu olacak. Bu fiyat değişikliği tabii ki şu an için sadece Xbox konsoluna özel. İlerleyen zamanlarda PC'de de bu fiyatı görür müyüz, orası belirsiz. Şu an oyun Steam'de çok daha ucuza satılıyor. Tabii ki bu biz Türk oyuncular için birazcık sıkıntılı bir durum. Çünkü biz zaten 60 dolarken bile oyunları 2599 civarından falan satın alıyorduk. Tabii 80 dolar olduğunda şimdi 3299 gibi bir yere denk geliyor aslında fiyatlar ama ek olarak biz 3599, 4099, belki 4599 gibi fiyatlar göreceğiz. Tüm bunları göz önüne aldığımızda Türk oyuncuları daha da zor günler bekliyor diyebiliriz. Tabii ki bu durumda özellikle abonelik sistemleri, Xbox Game Pass gibi sistemler biraz daha değerlenecek. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Siz bu fiyat artımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
Get laced because they're gonna taste my venom.